Yaşasın, gidiyoruz. Video mu çekiyorsun şu anda?
Süper T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Elanur da yanımda. Şey, Efes'in Barinos mu öyle bir takımla beraber bir maçını izlemeye gidiyoruz. Değil mi Ela?
Arkadaşlar Anadolu Efes'in ve Mortos Morinos gibi bir takımı var arkadaşlar.
Barinos gibi bir şeydi. Ben öyle hatırlıyorum ama.
Onu izlemeye gidiyoruz.
Çocuklar, herkes dönüşte yine geldiği yere oturacak, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim, arkadaşlar yanımızda Hakan hocamız da var ve ben şu anda yanında slime de getirdim.
Bu çok fena.
Bakın uzamasını da göstereyim. Süper de uzuyor.
Bu kız çok fena arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
Ya arkadaşlar yani slime dediğiniz stres topudur, o yüzden.
Ona göre. Öyle mi?
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Ben öyle çok büyük slime'ları boşa masraf olarak düşünüyorum.
Ama hep slime yapıyor. Da ayrı bir şey ama.
Yani ama bence öyle çok fazla slime'lar bence masraf arkadaşlar.
üç kilo üç kilo yapıyorlar ya.
Yani yani bir kilo, yarım kilo bile çok bence. Yarım kilo aslında o kadar da kötü değil. Ama yarım kilonun aşağısı kötü arkadaşlar. Size Hakan Hoca'yı da göstereyim hemen.
Hakan hocam.
Hakan Hocam.
Dur be.
Dur dur Hakan Hocam. Bir bakar mısınız? Hakan Hocam bir bakar mısınız?
Ela gel Ela.
Gösterdim.
Dur ben de gel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Hakan hocamız da geldiğinde onu da gösteririz.
Hakan Hoca'yı da gördünüz. <laughs>
Birazdan biraz daha gösteririz.
Bakın slime'ı da göstereyim size.
Değil mi? Buraya geldim.
Hakan hocam bakar mısınız bir?
İrem
<laughs>
çok bulanık kız. Annesi sana, sana iyi bir telefon alsın.
Hocam biraz bulanık çekiyor ama.
İrem
Evet hocam.
Hocam İrem burada.
İlayda.
Evet hocam.
Neydi kız senin adın? İlayda'ydı.
Evet hocam.
İlayda'ydı öğretmenim.
İlayda. Alanur.
Burada. Ama hocam onların şapkalarını koyar
Zaten Elanur'u biliyorsunuz hocam.
Alanur.
mısınız lütfen?
Hakan hocamızı da görmüş oldunuz arkadaşlar. Ay iyi ki bu videoyu çekiyorum.
Arkadaşlar kamera biraz bulanık çekiyor.
Yani bulanık değil, biraz şey kapalı renkte çekiyor.
Dakika. Bakın size slime'ımı göstereyim.
Buraya yazdım.
Yani arkadaşlar biraz şey çekiyor kamera, biliyorum şu an haberiniz gözüküyor.
Arda'yla Mevlüt.
Hocam video çekiyoruz ya. Şu an çok karanlık gözüküyor ama.
Ee, hocam belki Face'e paylaşırız. Yine de bir Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Hayır, ben YouTube'da paylaşacağım.
Eğer beğendiyseniz beğenmeyi basmayı, kanalımıza abone olmayı.
Ama arkadaşlar şey, hayır. <laughs> Arkadaşlar Anadolu Efes'in maçında tekrar video çekmeye devam edeceğiz. Görüşürüz.
Üçünüz hiç ayrılmayacak.
Bu arkadaşlar bu Anadolu Em Anadolu Efes ma- maçına gidiyoruz. Part birde. Bye bye part iki.
Part iki, Part ikide de maçın nasıl olduğunu gö- göstereceğiz.
Part
Part üçte de dönüşümüzü çekeceğiz. Görüşürüz.
Hocam belki part dört de olabilir. Hoşçakalın.
Ama belki. Bay bay.